E, Gürsel Beyler, onlar temizlik yap, yapamamışlar yani bugün. Öyle bir şey. Yani bina hala eski şeyini, o günden kalan izlerini koruyor. İçeride oldukça temizliğe ihtiyaç var, tadilata ihtiyaç var. E, elektrik kabloları anlamında sorunlar var. Birçok sorun var. Binanın çok ciddi anlamda tadilata ihtiyaç var. Onun ötesinde binanın ciddi bir kontrolü ihtiyacı var. Çünkü binaya e, kimin girdiği, kimin çıktığı belli olmadı o süreçte. Kimin nereye ne bıraktığı, hangi dinleme cihazı bıraktığı, her türlü kontrole ve tedbire binanın ihtiyacı var. Ama yarın e, kesin mi bilmiyorum. O ihtimale karşı biz e, genel başkanımızın gelmesi ihtimaline karşı, ki bu hala bir ihtimal söyleyeyim, demeyetini burada karşımızda ihtimaline karşı biz burayı yarın biraz daha temizlemeye çalışacağız. Şimdi emniyet güçlerinden de e, rica ettim. Üç tane temizlikçi arkadaşın partinin e, bu, bizlerin bulduğu katla ilgili temizlikçi görevli arkadaşın alınması gerektiğine ilişkin. Biz de e, öyle gerekli otuz tane temizlikçi gerek yok. üç tane ismi verdik. İnşallah yarın sabah o arkadaşlarımız gelir, biraz daha ortamı düzeltirler.
Peki efendim, bugün e, Sayın Gürsel Tekin de geldiler buraya. Bir on dakikalık bir ziyareti oldu. E, gördünüz mü, görüştünüz mü?
Hayır hayır, hiç görmedik. Gelişinden ve gidişinden haberimiz olmadı. Sizlerden duyduk. Ee, sanırım çok fazla kişinin gelişinden ve gidişinden haberdar olmasını istemiyor. Sağ olun. Teşekkürler.